Hatta Mustafa Kemal'in gününde yaşasaydım da bu hizmetin çok yüzünü yapabilseydim. O gün hizmet edenlere, Bediüzzaman'a, Süleyman Efendi'ye vesaireye hayranım. O günkü hizmet edenlerin altın değerindedir hizmetleri. Sakın hiçbirinin aleyhine konuşmayın, eksiği olsa yanlışı olsa da. O devir nasıl bir devir biliyor musun? Gözünün üstünde kaşın var. Vurun kellesini, vurun! Mustafa Kemal'in astırdığı, kestirdiği adamların sayısını ne bugün ne yarın hiç kimse tespit edemez.
Benim o gençlere muhabbetimin sebebi onların enerjileri dolayısıylaydı. Çünkü İslami terbiye altında yetişen gençlerin çoğu, ben yurtçuluk yaptım, kapıdan bir genç girdiği zaman korka korka geliyorsa Müslüman. Kendinden emin giriyorsa ya solcu ya ülkücü. O zaman o diriliği İslam'la birleştirebilirsem, arkadaş sen bir dava sahibisin de milletini dava ederken dini başa almak şartıyla dava et, ben de senden beraberim. İslamiyet bir merhale kat eder diye düşündüm. Onun için onlara daima hüsnü zan ettim ve bu tarz hareketi Süleyman Efendi'nin talebeleri bilhassa Avrupa'da çok yaptılar. Bunun içindir ki bugün Serdar Çelebi'nin riyasetinde orada bir bölünme oldu. Onlar hem milliyetçi hem de benim kadar dindar insanlar. Bak bu o münasebetten doğdu. Ben de aynı şeyi yapmak istedim. Ben Turancılığa karşı değilim. Ama Türk değil diye değil, Müslüman diye aynı zamanda o esirleri kurtarsak, beraber olsak, büyük bir devlet olsak. Bunu kim istemez ya? Herkes ister büyük bir devletin teması olsun. Bu cemaatlerin müessislerinin hiçbiri bir cemaat teşkil etmek için yola girmemiştir. Bunların hepsi dinin yasak olduğu zamanda, Allah demenin yasak olduğu zamanda kendi imkanlarıyla insanlara doğruları söylemelerinden cemaatler kendiliğinden teşekkül etmiştir. Onlar bir cemaat olsun da elimi eteğimi öpen çok olsun davasıyla ortaya çıkmamışlar. Bunu yapan Fethullah'tır. O cemaatlerin hepsi Bediüzzaman kitap yazmış, onu okuyanlar ister istemez bir cemaat olmuş. Onlara nurcu denildiği zaman reddediyorlardı. Ne demek nurcu? Biz nur mu alıp satıyoruz? Biz Risale-i Nur'u okuyan talebeleriz diyorlardı. Süleyman Efendi Hazretleri talebe yetiştirdi. Baktı ki ilim öğretilmiyor, kalkıyor bu iş ortada. İnsan canlı kitaptır.
İnsan yetiştirmeye koyuldu. Onlar da Süleymancı dediler. Ben çok iyi hatırlıyorum. Onlar da diyordu ki ne demek Süleymancı? Biz Süleyman Efendi talebeleriyiz. Süleyman Efendi Hazretleri din aleyhtarı tavırdan bunalarak müritlerini bir gün topladı. Kahhar Esma-i İlahiyesini çekti. Belli bir Esma-i İlahi, belli bir miktar çekme sizin hayatınıza muhakkak bir tecelliye sebep olur. İşte bu ilmin bir tatbikatı da budur. Falan adamın kahrolması için anlarsınız. İslam'ın en büyük düşmanı için. Evden bir haber geldi. Kızına fenalık geldi, ölecek. Efendi dedi ki Esma'yı üzerimize sıçrattık, vazgeçin. Kaderi mutlaka karşı geldi. Esma da muhatapsız kalmadı. Sen taşı falan paşaya attın ama gitti kızına vurdu. Bu kaderi mutlak dedi. Bu millet bu zulmü görecek. Bakın böyle işler de vardır.